on seneden beri e, Kanlıdere'de esnaflık yaparım. Eski köprümüzün yetersiz olduğundan dolayı başkanımız Hayrettin Güngör'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Yapılan iş çok güzel.
Bu Kanlıdere Köprümüzün yani şu anda yapılan seksen dokuz gündeydi. Başkanımız sağ olsun yani seksen dokuz günde burası yapıldı. Çok güzel bir köprü oldu. Yapanlar, emeğe geçenlerden herkesten Allah razı olsun.
yirmi yıldan beri burada esnafım. Belediyemiz tarafından yapılmış olan güzel bir köprümüz oldu. İnşallah açıldığı zaman da bütün Maraş halkı güzelce kullanır. Biz de kullanırız. Bundan dolayı da Hayrettin Güngör'e teşekkür ederiz.
Ayakkabıcı esnafıyım. on yedi seneden beri buradayım. Çarşımız trafiğe çok sıkışıktı. Sağ olsun Hayrettin Başkanım buraya bir köprü kazandırdı. Allah razı olsun. seksen dokuz günde söz verdi. Aynen seksen dokuz günde de sözünü yerine getirdi. Allah'ım razı olsun, sağ olsun, var olsun. Her şey için teşekkür ederiz.
Hayrettin Güngör Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Kanlıdere caddemize yaptığı bu hizmetten dolayı kendine şükran borcumuz var.
Kanlıdere esnafıyım. yirmi iki yirmi üç yıldan beri e, bu çarşıda esnafım. Hayrettin Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. seksen dokuz gün koymuştu süre zarfında. seksen dokuzuncu gün açılışta inşallah yarın olacak. Buradan ayrıca teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum Hayrettin Bey'e.